Dış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün si- sizinle birlikte Roblox'ta Speed Race Simulator oynayacağız. Ya bu oyunda koşarak hızlanmaya çalışacağız. Zaten buradan da görüyorsunuz. Bir de bu tomurcukları alarak böyle artı speed veriyor ya da ekstra. Bir de ben le levelimi atladım. Bir de level atlama yer, bir, bir tane şeyi var level atlama. Bir de böyle yanda yuvarlak yuvarlak şeyler var. Oradan oradan atlayıp gene gene speed veriyor. Bir de yanda petler var. Bir de gene Zeynep'in hesabım çok hızlı gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir de şurada yarış yeri var her zamanki gibi, tüm neredeyse tüm simülatörlerde oluyor. Bir de bakın şurada Zeynep'in ikinci gördüğünüz gibi. Diğeri bir milyon adam, düşünsenize ne kadar hızlıdır o adam. Şimdi ben bunu çıkartıyorum iyi görmeniz için. Bakın şu şey sarı şey. Mesela o pet açma yeri yani. Bir de tek pet çıkmıyor. Şu neydi, durun yüklensin. Aa, buradan tek pet çıkıyormuş. Ee, böyle şu arkanızdaki beyaz şeyi başka bir renge dönüştürebiliyorsunuz yani. Buradan da petlerinizi çıkartabiliyorsunuz. Ama benim petim yok diye. Bir de buradan da bunları çıkartabiliyorsun. Şimdi ya- yarışa gidelim. Göstereyim size yarışı. Bir de buradan da kod, kod yazabiliyoruz.
Edip Çınar videoda.
Şimdi yarışa geçtim. Bir de burada da tomurcuklar var. Ben izleyeyim tabii ki.
Ne oynayalım? Başka bir oyun.
Şimdi ben geçiyorum hızlıca. Ee, ama tabii ki bu kadar hızlıyım yani. Hadi koş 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 koş. Arkadaşlar sanırım zıplayarak daha hızlı oluyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum. Ee, bir de benim Zeyna, bir de zıplamanızı da güçlendiriyorsunuz. Ee, şu hızlanmanız güçlendikçe şuradan şuradan hızınızı görebiliyorsunuz. Bir de elmasınızı. Bir de şuradan e, speedinizi azaltabiliyorsunuz, çoğaltabiliyorsunuz. E, bir de atlamanızı. Şu sarılar da X P veriyor. X P sanırım şey neydi adı? He, bir kat daha fazla alma.
Bir, bir, bir şey deneyeceğim. Mesela orada sarı ve yeşil var. Ay yeşil diyorum. Mavi var. Bir tane sarı, bir tane sarı alayım. Şimdi diğerinden alayım. Yok sanırım bir şey yapmıyor bu sarılar. Ama gene de alın yani. Bir de böyle çok şey, çok fazla iç içe geçmişlerle denk gelirseniz çok güzel oluyor yani, direkt hız, hızlanıyorsunuz. Ee, ben birazdan biraz daha hızlanınca yani biraz daha hızlanınca size e, siz, siz, sizinle de buradan atlar şu şu yerden. Bakın burada atlama yeri var. Hani yukarıda bir tane çember içinde. Ama ben daha çok hızlı değilim diye olmuyor. Şimdi ben on level yani ol, olunca sanırım herhalde atlayabilirim. Şimdi deneyeyim bakayım atlayabilecek miyim? Ben atlayamadım. Çok az atlanıyor. Niye? Acaba? Aa, atlayamıyorum. Neyse biz devam edelim. Bir de burada ikinci, üç, üçüncü, birinci şeyleri var. Bir de size elmas da veriyor yani kazanınca. İlla böyle boş boş, boşu boşuna geçmiyorsunuz yarışa. Yani her zamanki gibi e, kas çalışma e, oyunumuzu da izlemediyseniz lütfen izlemeyi unutmayın. Bir de bir tane Pet Simulator iki diye bir tane var. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu, bu video çok fazla like gelirse çok sevinirim yani. Çünkü bizim e, like'ımız biliyorsunuz rekorumuz sekiz like. Yani buna da sanırım yirmi like atarsınız diye düşünüyorum. Çünkü daha oyun videolarımıza attığımızda ilk yani siz çok e, mesela bakabilirsiniz oradan yani daha fazla like geldi yani ilk videolarımızdan. O yüzden daha fazla oyun videosu atmaya çalışıyorum. Ya oyun videosunu da çekerim. Şimdi ben iki bin oluyorum. Atlayabilirsem atlarım diğerlerinden çünkü göstermek istiyorum size. İlk başta bu mordan deneyelim. Bu mordan yani atlamak zor biraz. Çünkü bakın ee, şey yukarıda altı yüz petlik bir yer var. Ya o da çok fazla veriyor, yok atlayamadık. Bir de yanında böyle geriye itme. Oo Edip, üçüncü olmuşsun.
Bir de arkadaşım var yanında, zaten gördünüz. Sürpriz istediğiniz şey geldi ya dün. Dün dediğim ay dün. Dün değil, bir önceki gün hani diğer videomda dedim ya size sürpriz birisi var diye. İşte geldi ama gene de ben tek oynuyorum. Yani onda çok. Şimdi ben başka videolar da çekerim yani tek bu oyun değil. Her, her simülatör oyunlarını sıralamaya çalışıyoruz. Ya söyleyeyim size. Şimdi ben şu iki yüzlük yerden atlamaya çalışayım. Adamlar aldı ya. Bir de hemen geri geliyor yani aldığımızda. İlk başta buradan deneyelim. Hadi be, olmadı. Bunları alıp geçeyim peki. Düşünsenize oldu. Çok güzel olur bence yani olursa. Hadi hadi hadi. Bir de şurada tam gözükmüyor çünkü şey internet bağlantım biraz az. Tam gözükmüyor şu daha demin ki. Acaba niye böyle atlıyoruz? Dur biraz atlamamız mı lazım acaba oradan böyle? Deneyelim. Atla. Aa, alacak mıydım acaba? Alır mıydım? Son anda birisi aldı sanki. Aa. Oo, geldim dön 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 drift. Abi atlamayı unuttum ya. Dur biraz şunları alalım. Bir de şekilli şukullu şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Ee, şuradan. Adam da atlayamıyor. Ben de atlayamıyorum. Bir şey oldu bize ya bugün. Ee, bir de şey, burada Rokiye var. Yani daha baya bir seviye var. Yani tek Rokiye'de kalmıyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Aha geçtim. Buradan zıplayarak geçmeniz lazım yani öyle daha güzel oluyor. Bir de şu nerede o? Mor yerin gidelim oraya doğru. Oraya doğru gidelim. Abi atlanmıyor ya. Bir de yürürken de hız kazanıyorsunuz. Hiçbir şey almadan bakın hız kazanıyorsunuz. Tek öyle değil. Bir de game de alabiliyorsunuz. Game'lerle de pet açıyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Yani game'ler tek bunu, buna işe yarıyor sanırım. Bir de level levelle levelle yerler var. Yani oray o yeni bölmelere de geçebiliyorsunuz. Mesela burada on beş level istiyor buraya geçmek için. Biz yapamıyoruz şu anda. Şimdi birazdan belki olurum. Şimdi bu X P'leri alayım. Acaba ne işe yarıyor? Ben de çok merak ediyorum. İki tane.
Böyle zıplamanız da gelişiyor. Uf, uf, uf. Arkadaşlar sizce zıplamayla mı daha hızlı gidiyoruz yoksa yürümekle mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bir de günün, günün sonusu var. Siz çok hızlı olmak iste, ister miydiniz, istemez miydiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz gene? Ben isterim yani çok hızlı olmak. Yani belki e, rekortmen de olurum, dünya dünya duyar beni. Yani bence olmak istersiniz sanırım. Ben öyle san. Bir de her şeyde başarılı oluyorsunuz düşünsenize. Ama tek yani herkes burada da bir şeyler yazıyor. Join zaten biliyorsunuz. Ee, şey ne? Şimdi bakın burada bir yer var. Ben günlük ödülümü alabiliyor alabilir miyim acaba? beş yüz G. Geçtim. Aha aldım bile. Nasıl aldım ya? Günlük ödül alıyorsunuz buradan. Dur bir bu binayı göstereyim size. Bakın şu mavi yerin hemen yanında. Ya onu da söyleyeyim size. Bir de bakın yavaş yavaş hızlanmaya başladık. üç K oldum yanında da gördüğünüz gibi. Bir de on level oldum bakın şuradan. Bu X P'ler topladığınız X P buna işe yarıyormuş. He. Ben başka bir şey zannettim. Zıpla. Hadi be. Şimdi pet açmaya gideceğim. Tabi bunu alırsam. Ay zıpla. Aa. <laughs> Beceriksiz. Falent. Oo. Ya. Neyse pet açalım. Bir de en ucuz pet sanırım hmm, nerede bilmiyorum. Ee, bir de elmaslara topluyorum giderek. Aha işte en ucuz peti gö- göstereyim size. Ben açayım şimdi. En az, en fazla da bakın işte bu pet değil. San-, pet mi acaba? Aa, gene o çıktı. Bakın şundan çıkıyordu dediğim, dedim, dediğim size. Şimdi ben, ben bu tek bu kadar açabiliyorum yani. Aa bakın Zeyno'nun resmi. Bir de burada kimin yarışın kazandığı burada gösteriliyor size. Bir de ben dur pet değil hayır.
Hı. Ben şimdi orange. Tamam. Şimdi yarışa geçelim. Belki bir şans olur. Ya yeneriz, bir şey olur. Ama olmaz sanırım, ben öyle düşünüyorum. Çünkü bakın adamlar uçtu. Flash gibi, flash, flash ötesi. Flash ötesi adamlar. İyi, ben gitseler bile yani burada duruyorum, finish'e geçmiyorum. Çünkü burada sakince kasabiliyorsunuz tek başınıza. Bir de level up oldum. Aha bakın burada birileri de varmış. Birileri yani duruyor burada. Tek, tek siz değilsiniz. Bu, bu da biz, bizden bir örnek. Tabi bu oyunu oynuyorsanız. Şimdi finish'e geçelim gene ana haritaya. Bir de burada beş level'lık yer var. Geçelim. Yes'e tıklamanız lazım. No'ya tıklayınca olmuyor. Şimdi buradan parkur yapıyorsunuz. Ama ben parkurlarda bilgisayarda çok başarılı değilim. Yani söyleyeyim size ondan da. Yani hemen ölebilirim her an. Hadi hayır hayır. Oo, hızından öldüm ya bu sefer. Hayır. Bu klavye seslerini duyuyorsunuzdur herhalde. Baya bir çıldırtıyorum klavyeyi bilgisayardan oynarken. Tüm tuş, tuşlara basıyorum neredeyse. Hayır, kurtarın beni. Hayır hayır hayır. De e, şey ölünce direkt sizi gene başladığınız yere atıyor. O da söyleyeyim. Hadi be. Neyse ben buraya yapamayacağım gibi. Ee, bir de or- orada sanırım günlük ödül veriyorlar. Bakın orada. yüz game'ine ben Zeynep'in hesabımda gitmişim. Tabi tek atlayışta gidiyorlar maşallah, onun atlaması nasılsa. Böyle tek başına böyle bir atlıyor. Öyle ta nereye gidiyor. Seviyeleri bayağı almış adamlar yani. Bakın benden hepsi daha hızlı çıktı. Benden yavaş var mı? Yok. E, en yavaşı benim Zeynek Seno. Ya nasıl bir ad koymuşsun? Bir de saçma sapan adlar koyuyorlar bazıları yani, onu da söyleyeyim. Ay düştük. Bir de yarışta düşme yerleri de var, reset çektiriyor size. Bir de hızlandık bakın gördüğünüz gibi. üç dört K olmak üzereyiz. Bir de ben ekranı düzelteyim. Yamulmuş. Şimdi bu bakın şurada yanda şu artacak X P yazan yerde ama ne işe yaradığını bilmiyorum yani. Ee, siz bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz yani, ya da başka bir şey. Oo, bayağı var. Bir de şu ne, şu turuncu şey neyi arttırıyor biliyor musun? Bu da petler gibi. Yani onu söyleyeyim size. Petler gibi.
Senin çok paran olacak bu.
Petler gibi ama bu daha yani daha eziği. Ama bunlar da bakın bir şey artırıyor. Bu X P'lerde bir şey yapmıyor ama daha demin bu on veriyordu ya. Şimdi on iki veriyor. Yani öyle. Bir de on iki level oldum.
Edip sen kaç level'sın?
Şimdi geçeyim bakalım. Şimdi buradan geçebilir miyim? Şimdi gene deniyorum. Hadi bakayım geçersin adamım.
Edip bak.
Yani telefondan oynamak daha kolay sanırım Roblox'u, çünkü ben daha kolay buluyorum. Hadi geçtik sonunda be, sizin gücünüzle arkadaşlar. Like atarsanız bu videoya devam ederim yani. Bu oyuna devam ederim. Siz isteyin yeter, biz istediğiniz videoyu çekeriz. Ya bizim için sıkıntı yok. Bir de şurada şey zıplama yeri yok. İlla böyle zıplaman lazım. Böyle illa böyle zıplamanız lazım. Be-, ben zıplayınca bile gözükmüyor. Böyle dört yüz speed veriyor. Adama bak nasıl zıpladı. Gördünüz mü bilmiyorum adamı ama ama baya bir zıpladı. Şimdi Uroş gel, Uroş.
Neden?
Gel gel sen.
Videoyu mu bitiriyoruz?
Evet.
Çınar, Edip başka bir oyuna geç dedi.
Tamam.
Sen bir de. Bak bir Edip buna geç dedi.
Arkadaşlar ben bitiriyorum. Hatta şimdi biraz daha bekleyeyim.
Edip hediye paketine gönder.
Durun biraz bir şey yapacağım.
Uy sen nasıl geç? Edip bak, ben Çınar'la videoyu bitirip yine bu oyuna geleceğim.
Ben şimdi kasayım. Ee, arkadaşımla bir başka bir oyuna geçmişler ya. Abi ben yani siz ne yapıyorsunuz bana bir video çektirmek için?
Geri geleceğim.
Abi ya. Ben de diyorum niye görmüyorum artık onları. Vallahi bir acayip oldum.
Çınar'la oyunu bitirip geri geleceğim.
Bir hadi be. Böyle şey böyle yapma. Heh.
Tamam. İlk başlara gel.
Bir de bir de şey böyle kırmızı yere gel, gidiyorum ben. Videoyu bitireceğim. Sarılı yere, ay, kırmızı mı sarı mı vallahi bilmiyorum. Nerede? Heh, burası. Videoyu bitirmek için hazırlanayım ben. Şurada. Oo, adım nasıl isim?
Dur. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.